Selamlar, bugün Miside oynuyoruz. İşte bu yengeniz. Türkçe dil var ve Türkçe dublaj da var. Yani bu oyun perfecto bir oyun. Başlayak çünkü video 38 dakika. Sun artık sende. Onca gerilim bir mesaj için miydi?
<sighs> Çöpleri dışarı çıkarmaya hiç vaktim olmuyor.
Bana ne amına?
Ama bu sefer kesin çıkaracağım.
Aynen aynen. Aynen.
Şimdi çöp günü ne zamandı ki?
Senin kafanı s**.
Bu nasıl karakter oğlum?
Senin yatakta ne işin var?
Bunu kendin yapıp kendin mi sorguluyorsun? Helikopterleri seviyoruz galiba. Helikopter.
Gökleri del bakalım. Çok kullandığım söylenemez. Bir kere çözüp bir daha da dokunmadım. Sanırsam bir daha çözemeyeceğimi anladığım için. Karpuzun üstündeki kedi. Onu çok seviyorum. Bir bakalım. Yapılacaklar listesi oluştur. Karakter tepkilerini yaz. Belki araya biraz da kod sıkıştırırız.
Hem de abimiz oyun yapımcısı galiba. Dur ya, ismimiz böyle sade olmasın. Yok olma azizine. Mehmet sığmıyor.
Tanıştığıma memnun oldum. Aceleyle çıktığım için etrafı biraz dağıtmışım da. Temizlememde yardımcı olur muydun acaba?
Yo. Neyse hadi nazik bir koca olalım.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Karnım gurulduyor.
Benim de sabahtan beri bir şey yemedim.
Çok açım. Tavuk çorbası için malzeme alır mısın?
Belki tam bu anda kırıyorum. 2 saat sonra dinlendim ve geri geldim. Fakat hala kötü halde, bazen algılamıyor.
Her şeyi almışsın. Hadi birlikte pişirelim.
Bakın ne kadar da iyi bir kocayım. Bu nasıl oyun mekanikleri? Yandere sim bile daha kolay.
<laughs> Bugün taşınabilir bir televizyon almayı plan. Antenli küçük bir tane. Yürüyüşler için birebir değil. Bu arada oyun oynayarak para kazanabilir. Benim için o televizyonu alırsın değil mi?
Almıyorum, para benim. Değil mi lan? Neyse yine acıdım. Kutumu bozacağım.
Yaşasın. Artık televizyonu alacak kadar.
Alıyorum hadi, kıyamadım. 600 TL var, 500 alsak ya.
<laughs> İşte bu. Küçük taşına teşekkür ederim.
Buralar sıkıcı, 3D'ye geçelim, geliyorum.
Gelmişsin.
Neredeyim ben? Bu tanıdık geliyor. Bekle, ben oyunda mıyım?
Evet, sabahtan beri ne oynuyorsun? Şimdi bizden kalem, kaşık ve çark mı? Ne onu istiyor?
Hele tokaymış. Kaşık nerede olur, tabii ki klozetin içinde. Bunu da buldum.
Merhaba. Sonunda tanıştık. Çok heyecanlandım. Soruların var biliyorum. Görebildiğin üzere seni yanıma getirebilmek için bu özel cihazı yaptım. Ama oyunun daha başka bir sürümüne başladım. Benim şey oldu. Aha, neyse, uzun hikaye. Seni gördüğüme sevindim.
Gözlük mü kullanıyorsun?
Pek sayılmaz. İstersen takarım ama. Yakıştı mı? Tamamdır o zaman. Böyle kalsın.
Aa, telefonum. Cebimde değil. Peki buraya nasıl geldi?
Önemli olan bu değil. Hey, bir fikrim var. Hadi fotoğraf çekinelim. Baksana. Çok güzel bir fotoğraf oldu. Senin için hatıra olsun.
Bir sorun var. Telefonda oyunu açsam oyunda seni görür müyüm?
Hayır, o şekilde çalışmıyor.
Beyler ben çok yoruldum artık. Yazı yazmıyorum, siz izleyin. Böyle vallaha kusura bakmayın.
Aç mısın? Yemek yapalım mı?
İşte havuçları doğra.
Teşekkür ederim.
Şimdiden hepsini bitirdin mi? Benim tabağıma baksana. Bitmiyor.
Mita, ne oluyor?
Ne oldu? Nasıl hissettiğini söyle.
Kalbim çarpıyor ve gözüm kararıyor.
Anladım. Sanırım sorunun ne olduğunu biliyorum. Kalkabilir misin? Oyun şöyle oynanıyor. Çipteki sembol oyunun tipini gösterir. Örnek verecek olursak, mesela kalp. İkimiz de bir kart oynarız. Senin kartının değeri benim kartımdan daha yüksekse sen kazanırsın. Kartlarını al. Benim sıram. Hop, şu kartlara bir bak. İlk ben başlıyorum. Hı hı. Aldım. Gönlü bol olan kazanır. Senin sıran. Aynı kart. Savunmaya aban. Hı hı. Sen var ya. Saldırı odaklı oyna. Çok güzel. Birebir aynısı. Savunmaya aban. Hı hı.
O ses neydi? Dolaptan geliyor.
Ses mi? Ne sesi? Ben hiçbir şey duymadım. Ne duyduğunu düşünüyorsun?
Sanki tıklama gibiydi. İçeride biri mi var?
Ama kimse yok.
Açıp kontrol etmek istiyorum. Beni biraz ürpertti.
Ama neden yine?
Sana ne oldu birden ya? Dolapta iç çamaşırlarım var.
Benden sakladığın bir şey mi var yoksa?
Neden sadece bana güvenmiyorsun? Neyi yanlış yaptım? İstediğim, sadece tek istediğim şey senin benimle olman.
Ben de öyle isterim ama yine de.
Dolaba niye bu kadar takıldın ki?
Sadece tıklatmanın sebebini merak ediyorum.
Sadece bu dünyada 4 oda olduğu için mi? Burası sana yetmiyor mu? Neden benimle kalamıyorsun ki? Anlıyorum. Yine bu. Dolabı kontrol mü etmek istiyorsun? O zaman et. Bak bakalım ne varmış.
Bu ne garip bir oyun oğlum. Has tezgah lan bu.
Mita?
Buraya nasıl geldin sen?
Sen Mita'sın değil mi? Ama sende bir değişiklik var.
Görüyorum ki dikkatlisin ve haklısın. Daha önce tanıştığın Mita ben değilim. Dikkatli olmalısın. Onun sinsi bir planı var.
Ha? Nasıl yani?
Açıklamak için zaman yok. Bu işe yararsa sana her şeyi anlatacağım. Koltuğun yanındaki anahtarı getir.
Ama...
Sorularını sonraya sakla. Anahtarı ver bana. Al bu yüzüğü.
Hı?
Buradan çıkmak istiyorsun değil mi?
Evet.
O zaman tak şunu. İşe yarar bir alet. İleride muhtemelen ihtiyacın olacak.
Peki, bu arada ben...
Ben... Mita. Benim burada kalmam lazım. Ona sormam gereken sorularım var. Onun hakkında öğrenmem gereken şeyler var. Pek konuşmaya hevesli değil ama. Şu konsolu gördün mü? Al onu.
Bu bir video mu? O yanındaki kim?
İzlediğin şey şu an gerçekleşiyor. O başka bir oyuncu. Mita onu kullanıyor. Seni de bir kartuşa dönüştürmeyi deneyebilir.
Buradan acilen çıkmam gerek. Senin de öyle.
Evet, çıkmalıyız.
Yani diyorsun ki oyuncuyu kullanıyor. Kartuşu çekersem ne olur peki?
Bu büyük ihtimalle kartuşa geri alınamaz bir hasar verir.
Bu da oyuncunun...
Öleceği anlamına geliyor tabii.
Kapatırsam ne olur ki?
Aslında işe yarayabilir. Denemeye değer. Kırmızı bir tuş var. Gördün mü?
Buldum.
Ona bas.
Fark ettiniz mi, diyaloglar karışmış.
Eyvah! Saklan!
Ne?
Çabuk geliyor. Yüzüğü takip et. O seni güvenli bir yere götürecektir.
Bakalım bakalım. Onun nerede olduğunu söyleyecek misin? Neden söyleyeyim? Onu öldürmeyeceksin değil mi? Yani söylemeyi reddediyorsun. Olsun. Meydan okumaları severim. Burada bir yerde olduğunu biliyorum. Bize karşı niye böylesin? Neler olduğunu bile söylemiyorsun. Ayrıca oyuncuları ne yapacaksın ki? Oyuncak değiller. Sana ne oldu böyle?
Neyse video bitti bebe.